Albert Einstein, yalnızca bilim dünyasında değil, aynı zamanda insanlık, başarı ve yaşam üzerine söyledikleriyle de tarihe damgasını vurmuş bir dahidir. Bu videoda Einstein'ın en anlamlı ve etkileyici sözlerine yer veriyoruz. Onun derin zekası ve insana dair bakış açısını keşfederken hayata ve evrene dair farklı bir perspektif kazanabilirsiniz. İlham verici bu alıntılarla kendinizi daha iyi anlamaya ve yaşamınızda yeni bir motivasyon kaynağı bulmaya hazır olun. Hayal etmediğiniz şeyi keşfedemezsiniz. Ön yargıları kırmak, atom çekirdeğini parçalamaktan daha zordur. Öğrenmeyi bıraktığınızda ölmeye başlarsınız. Mantıksal düşünme, sonuç çıkarmayı gerektirir. Mantık sizi A noktasından B noktasına götürür. Hayal gücü ise her yere. İnsan olduğunuzu hatırlayın. Geriye kalan her şeyi unutsanız da olur. Şiddet, ahlak seviyesi düşük erkeklere her zaman çekici gelmiştir. Zaman diye bir şey yoktur. Onu biz icat ettik. Sınırlarımızı kabul ettiğimizde onların ötesine geçebiliriz. Olabileceğim kişi olmak için olduğum kişi olmaktan vazgeçebilmeliyim. Bilgi arttıkça ego azalır. Bilgi azaldıkça ego artar. Zayıf insanlar intikam alır. Güçlü insanlar affeder. Akıllı insanlar ise görmezden gelir. Bir insanın değeri verdiğiyle ölçülür, alabileceğiyle değil. Dinsiz ilim sakattır, ilimsiz din de kördür. Gerçeklerin tüm bilgisi deneyimlerle başlar ve onunla biter. Bir insanın zekası verdiği cevaplardan değil, sorduğu sorulardan anlaşılır. Hata yapın, hiç hata yapmamış bir insan yeni bir şey denememiş demektir. Para bencilliği çeker ve ister istemez kötüye kullanılmasına yol açar. Evrende en büyük ziyan, sorgulama yeteneğini yitirmiş bir beyindir. Herkes saygı görmeli ama hiç kimseye tapılmamalıdır. Cevapları olan değil, soruları olan insanları dinleyin.
İki atı aynı anda süremezsiniz. Bir şeyler yapabilirsiniz ama her şeyi yapamazsınız. Şimdiye odaklanın ve bütün enerjinizi şu anda yaptığınız işe verin. Hata yapmaktan kaçınmanın tek kesin yolu yeni fikirlere sahip olmamaktır. Eğer bir şeyi altı yaşındaki bir çocuğa açıklayamıyorsanız, onu kendiniz de anlamamışsınız demektir. Her aptal bilebilir, önemli olan anlayabilmektir. Bir insanı, bir hayvanı, bir bitkiyi, bir düşünceyi. Akıllı bir kişi sorunu çözer, bilge bir kişi ise ondan sakınır. Otoriteye körü körüne inanmak, gerçeğin en büyük düşmanıdır. Gençlikte acı veren ancak olgunluk yıllarında lezzetli olan yalnızlıkla yaşıyorum. Karamsar ve haklı olmaktansa iyimser ve aptal olmayı tercih ederim. Hayat, gelecek için bir hazırlıktır ve gelecek için en iyi hazırlık o hiç yokmuş gibi yaşamaktır. Başarılı bir adam olmak için çalışmayın, aksine önemli bir adam olmak için çalışın. Bilginin tek kaynağı deneyimdir. Problemleri onları üreten kafalarla çözemeyiz. Ben atomu insanlığa hizmet etmek için parçaladım. Onlar bomba yapıp birbirlerini yok ettiler. Ben her zaman vicdan azabı ile hayvan eti yedim. Sadece iki şey sınırsızdır: evren ve insanoğlunun ahmaklığı. İlkinden o kadar da emin değilim. Sadece barışçı değil, militan bir barışçıyım. Barış için savaşmaya hazırım. İnsan aklın sınırlarını zorlamadıkça hiçbir şeye ulaşamaz. Eğitim, insanın okulda öğrendiği her şeyi unuttuğunda arta kalandır. Bir kum tanesinin sırrını çözmeyi başarsaydık, bütün dünyanın sırrını öğrenmiş olurduk.
Bana güvenilen bir sırrı kutsal bir emanet gibi saklarım. Ama sırları elimden geldiği kadar bilmemeye çalışırım. Sakın sana kötüsün diyenlere aldırma, bana da geri zekalısın diyenler oldu ve ben atomu parçalayıp ellerine verdim. Bu dünyada beni birkaç kişi anladı, onlar da yanlış anladı. Dünya, kötülük yapanlar değil, seyirci kalıp hiçbir şey yapmayanlar yüzünden tehlikeli bir yerdir. Açlıktan karnı guruldayandan dürüst politikacı olmaz. Mutlu olmak istiyorsan bir amaca bağlan, insanlara ya da eşyalara değil. Hayatı yaşamanın iki yolu vardır. Biri, hiçbir şeyin mucize olmadığını düşünmek, diğeri, her şeyin mucize olduğunu düşünmek. Aptallığın en büyük kanıtı, aynı şeyi defalarca yapıp farklı bir sonuç almayı ummaktır. Eğer ne yaptığımızı biliyor olsaydık, buna araştırma denmezdi, öyle değil mi? Gerçeği aramak, onu elde etmekten daha kıymetlidir. Bugüne odaklanın. Güzel bir kızı öperken düzgün araba kullanan birisi öpücüğe hak ettiği dikkati vermiyor demektir. Takdir ediliyorsan değil, taklit ediliyorsan başarmışsın demektir. Denemeyi bırakana kadar asla başarısız olmuş sayılmazsınız. İnsanın gerçek değeri, her şeyden önce kendi kendisinden özgürleşmeyi ne ölçüde ve ne anlamda becerebildiğiyle belirlenir. Ben gelecek için hiçbir endişe duymadım. O yeterince hızlı geliyor. Dil olmasaydı akıl gücümüz gelişmiş hayvanlarla kıyaslandığında çok düşük kalırdı. Bu yüzden şunu kabul edelim ki hayvanlara karşı üstünlüğümüzü bir toplum içinde yaşamamıza borçluyuz. Bilgelik, eğitimin bir ürünü değil, onu elde etmek için ömür boyu süren bir girişimin ürünüdür. Tabiatta öylesine yüksek bir akıl kendini gösteriyor ki, insanın en ince düşünceleri ve buluşları bu aklın yanında sönük bir gölge gibi kalır.
Yalnızca absürt olanı deneyenler imkansızı başarabilir. Dehanın onda biri yetenek, onda dokuzu da çalışmaktır. Öğrenmeme engel olan tek şey aldığım eğitimdir. Balık bütün hayatınca içinde yaşadığı suyu bilir mi? Hayat bisiklet gibidir. Dengeyi kaybetmemek için ilerlemek gerekir. İnsanı ayakta tutan iskelet ve kas sistemi değil, prensipleri ve inançlarıdır. Şüphe ne kadar büyükse farkındalık da o kadar büyük olur. Sigara içmenin sağlığınız için çok zararlı olduğuna inanırsınız da, tiryaki olmaktan gene de alamazsınız kendinizi. Mülkiyet, dış başarı, tanıtım, lüks, bunlar benim için her zaman aşağılık olmuştur. Basit ve alçak gönüllü bir yaşam tarzının herkes için hem beden hem de zihin için en iyisi olduğuna inanıyorum. Dört şeyden utanmayın. İnandığın şey için konuşmak, yeni deneyimler veya aktiviteler denemek, gerektiğinde yardım veya rehberlik istemek, duygu ve hisleri ifade etmek. Savaş ne kadar iğrenç, ne kadar aşağılık geliyor bana. Böyle yürekler acısı bir işe girmektense dilim dilim kesilmeye razıyım. Delilik şüphesiz aptallıktan daha iyidir. Delilik var olmuş bir zekanın yok oluşudur. Aptallık ise var olmamış bir zekanın var olmamaya devam edişidir. Geçmiş öldü, gelecek ise belirsiz. Sahip olduğunuz tek şey şu an. Öyleyse yiyin, için ve mutlu yaşayın. Dünyayı üç büyük güç yönetiyor. Aptallık, korku ve açgözlülük. Yaşamanın iki şekli vardır. Hiçbir şey mucize değilmiş gibi ya da her şey mucizeymiş gibi yaşamak.